Tek bir coğrafyaya sığmaz hayallerimiz. Yola çıktık yurdun dört bir yanından. Özgürlüğün sesi olduk korkmadan. Çünkü gücümüzü milletten aldık her zaman. Her yolu denerler yolumuzu kesmek için. Ancak hiçbir engel önünde duramaz aşkı vatan olanlar için.
Bizim mücadelemiz Türkiye mücadelesi. Yeni Türkiye, büyük Türkiye mücadelesidir.
Aynı zamanda bir kadın hareketidir AK Parti. Kadınları eğitimde, üretimde, sanatta, sporda, hayatın her alanında var etmektir hedefi. Büyük Türkiye'nin büyük geleceği kendisi tayin eder kaderini.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Emanete sahip çıkacağımıza olan inançlarını hiç kaybetmesin milletimiz ve demokrasiye olan inançlarını kaybetmesinler.
Milletin bağımsız neferleri sahip çıkar demokrasisine, atalarımızın izinde geçmişte olduğu gibi. AK Parti Kadın Kolları 5,5 milyon üyesi ve 600 bine yakın kadın teşkilat mensubuyla güzel yurdumuzun her mahallesine, her sokağına, her şehrine ayak izini, alın terini bıraktı. Bu başarının arkasında Hakkari'deki mahalle başkanımızın, Enez'deki köy temsilcimizin emeği var. Kurulduğu günden bugüne çalışan, emek veren isimleri keşke tek tek sayabilseydik. Çıktığımız bu yolda emeği olan tüm adsız kahramanlarımızla kadın emeği, Türkiye'nin istikbali diyerek büyük Türkiye için çalışıyoruz. Çalışacağız. Birlikte başardık.